Hadi gelin.
Kapıyı kilitlememişim ben Allah.
Kapıyı kilitlemem. Böyle bırakın. Hangi kapısı bura?
Ne geldi? Ne var onda?
Ne bu, ne bileyim, sana gelmiş bu.
Ver.
Leş gibi, ne bileyim ben. Bak. Bak oynama.
Tamam açalım git.
Neyse aç şunu bay, ne bu? Adam verdi elime getireceğim diye kollarım ağrıdı ya. Ne la bu? Ana. Bu ne la? Maşallah maşallah.
Bana mı gelmiş be?
Ha sana gelmiş, sana gelmiş. Hey yavrum maşallah. Lan oğlum bir dur lan. Oo. Oğlum bu çayın kalitesi ya la. Allah bin kere razı olsun. Kim gönderdi la bunu?
Vallahi bilmiyorum, sen getir şimdi.
Biri bin olsun. Bilmiyorum ben, seni niye verdiler oğlum?
Ha bir abiden geleceği de o. Sağ olsun.
Allah razı olsun. Allah birini bin etsin. Allah tuttuğun altın etsin. Sağ olsun. Yapma lan başımdan benim sinir etme lan.